Geceleyin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu. Aşığıyım beni çağıran bu sesin. Gün olur sürüyüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber. Ansızın haykırır bana, neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin.
Derinlerde bir sen vardın, yüreğimden yara aldım. Derinlerde bir sen vardın, yüreğimden yara aldım. Töreden mi, adetten mi, seni benden solduran neydi? Yarım kaldım, dön gel Leyle, beni senden gel uzak etme. Canım yandı, sönmesin Leyle ya. Yarım kaldım, dön gel Leyle, beni senden gel uzak etme. Yüreğimden ellerin çekme ya. Akan sular durulur mu? Bu ben seni unutur mu? Akan sular durulur mu? Bu ben seni unutur mu? Yolum darda, zorlara gelme, savrulur da can bugün Görmez. Yarım kaldım, dön gel Leyle, beni senden gel uzak etme. Canım yandı, sönmesin Leyle ya. Yarım kaldım, dön gel Leyle, beni senden gel uzak
Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar gülüm. İlk defa güneşe. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak, kımıldamadan durarak baktım. Sonra saygıyla oturdum toprağa, dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne hürriyet, ne kavgam, ne karım. Toprak, güneş ve ben. Bahtiyarım, bahtiyarım gülüm, bahtiyarım.
Yarım kaldım, dön gel Leyle, beni senden gel uzak etme, yüreğimden ellerin çekme ya.